Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ercan. Bugün arkadaşlar uzun zamandır video çekmediğimin farkındayım. Yani bunun bir sebebi yok. Video içeriği bulamıyorum ama hadi görüşürüz. Her neyse <laughs> arkadaşlar şöyle bir olaylar olmuş. Benim adıma, yani benim Dede GT güvencesiyle <laughs> Dede Growtopia güvencesiyle arkadaşlar insanları dolandırıyorlarmış. Ben de bunu ZVD'nin yani XT3TR'nin sayesinde öğrendim. Benim <laughs> gram alakam yokken. İşte bana ulaştılar arkadaşlar. Benim yani herhangi bir arkadaşlarım ulaştı. Dedi böyle böyle XT3TR'nin videosundaki hesabı gördün mü falan filan. İnternet sitesi üzerinden arkadaşlar benim adıma insanları dolandırıyorlarmış. İşte Grow ID verin. Bir defa saçmalık var ortada çünkü Diamond Dog satıyorsun. Bak mesela o siteye Diamond Dog satıyorsun, tamam mı? 50 VL 10 liradan, 1 DL 20 liradan. Abi paraya bakar mısın? Para zengin olurum şerefsiz. Her neyse işte satıyoruz arkadaşlar ama satarken bizden <laughs> Grow ID ve Grow şifremizi istiyorlar arkadaşlar. Ben de çok şaşırdım buna tabi. Birkaç tane arkadaşım bana ulaştı, dedi böyle böyle bir şey var. Senin haberin var mı? La dedim tabi haberim var mı, nasıl olmaz dedim. Bu işi biz işletiyoruz zaten dedim oğlum, çaktırma dedim yani, anladın mı? Alo, ben Emre abi. Şş, dur lan, diyaloglar karıştı. Alo, şş, ben Alican abin kardeşim ya, aynen. Şu bizim şey ne oldu ya? Adı ne onun? Siteden iyi çar düşüyor mu? Hesap düşürebildik mi? Bugün kaç TL dolandırdık, Allah'a şükürler olsun yarabbim. Kaç dolandırdık? Kaç? Oğlum 200 hesap az lan. Kaç TL geldi? 500. Oo. TL olarak iyi gelmiyor, hesap olarak az. Şimdi internet sitesi üzerinden biraz reklam vermemiz gerekiyor. Dede GT güvencesiyle arkadaşlar. Dede GT güvencesiyle dolandırılır. Bunun reklamını yapın, tamam mı Abuzettin kardeşim? Hadi. Hadi görüşürüz Abuzettin'cim, öpüyorum. Reklamlar. Ucuz ve güvenilir Diamond Dog satın almak isterseniz açıklama kısmında sitemizin linki mevcut. Şu anda teslim ettiğimiz sadece birkaç tane siparişi görüyorsunuz. Bu teslimatlar en fazla 10 dakika içerisinde teslim edildi ve satın alan müşterilerimiz de bu teslimat hızından çok memnun. WhatsApp numaramıza burada istediğiniz gibi herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Ve her Diamond Dog alımınızda %2,5 fazladan World Dog veriyoruz arkadaşlar. Ve bu eventımız belli bir süre devam edecek. Her neyse haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar işte ben de bu konuya bir değineyim dedim yani bakalım herhalde ben kanan olacağına inanmıyorum. Zaten XT3TR dostumuz arkadaşımız da videosunda izah etmiş, ona da buradan teşekkür ederim. Zaten o da fake olduğunu belirtmiş videoda. Yani dediğim gibi çok saçma bir şey bir defa yani bunu yaparken nasıl sizlere izah edeyim, Dede GT güvencesiyle yazmasına karşı değilim. DL almak nedir? Yani şimdi lan sen kopazar mısın oğlum, sen Bino Game misin lan? Night GB'si mi alıyorsun <laughs> kardeşim? Adam GB Diamond Dog'u 20 liradan alıyor arkadaşlar. Saçmalığa bakın. 20 liradan Diamond Dog'u dede alıyor. Bak dede alıyor, 13'e satıyor. Yani Mükemmel ya. Harbi ticaret zekası hep derimdir arkadaşlar. Ticarette deli para var. Deli kafam yani. Tam ticaret zekasında olan bir adamım ben. Bu tür insanlara zaten yani diyebilecek bir şeyim yok arkadaşlar. Çünkü bir şey yapamam yani. Wix.com.tr'den Wix <laughs> hesabı açıp yani Wix üzerinden site yaptırmış adam. Yapmış daha doğrusu. Yani bir şey diyemem bu konuda işte. Mantıken de düşündüğünüz arkadaşlar. Oraya Grow ID ve şifrenizi falan yazıyorsunuz. Hesabınıza falan giriyorlar. İşte öyle öyle saçma salak şeyler. Dede GT güvencesiyle dolandırılmak ister misiniz? İşte öyle arkadaşlar, ben de tam olarak video konusu bulamadığım için içerik üretemiyorum. Yani açık konuşayım, böyle eğlenceli editiyle uğraşabileceğim bir hani seri ve izlenilebilecek bir seri istiyorum ama bulamıyorum arkadaşlar. Yani bazı seriler var aklımda mesela, izlenmeyeceğini düşündüğüm için çekmiyorum. WL kasma taktikleri deseniz artık aklımda taktik kalmadı, hepsini söyledim. Yani ben de fikir kalmadı arkadaşlar. Sizlerin de tavsiyesine gerçekten ihtiyacım var. Yani aklınıza gelebilecek herhangi bir şeyi yani söyleyin, yorum kısmına yazın arkadaşlar. Eğer ki izlenilebileceğini düşünüyorsam, artık düşünmesem bile atacağım çünkü 2 haftada bir video atmaya <laughs> başlayacağım öbür türlü. Çünkü aklıma gelmiyor, video konusu gelmiyor. Son olarak arkadaşlar bu tür arkadaşlara yani itibar etmeyin. Kendilerine bir şey de demek istemiyorum. Yani böyle herhangi bir hakaret tabii ki de kullanmayacağım. Yani Allah istesin birader, ne diyeyim yani. Ama şimdi biraz şeyi de geliştirmek lazım yani. Taktiği biraz geliştirmek lazım. Dede 13 liradan alıp niye 20 lira satsın? Dur lan, yanlış oldu. Dede 20 liradan alıp niye 13 liraya satsın? Yani bu tür ince detayları dolandırıcılıkta kardeşim bana sor. Yani benim adımı kullanacaksan dolandırıcılık benimdir yani, anlatabiliyor muyum? Eşittir dede. <laughs> O yüzden <laughs> lütfen bir dahakine bana sor kardeşim. Şu tür yani bu tür şeyler yapma, ufak detayları atlama yani. Şaka maka arkadaşlar, bu tür hiçbir siteye yani orada DDGT güvencesi yazabilir. Yani aklınıza gelebilecek herkesin güvencesi yazabilir. Hiçbir şekilde güvenmeyin arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.